Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Ahmet'le beraberiz tabii ki. Ahmet beni hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. O kadar çok seviyor ki.
Evet.
Yakında yanıma gelecek.
<laughs>
Abi Rotterdam'a geleceğim artık. Olmuyor böyle. Dayanamıyorum hasretine. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet. Bu arkadaşlar bu, bu haritada oynuyorsanız, bu Alman haritasında büyük ihtimalle Ahmet bir ile ikiyi biz alalım ya. Bu harita birinci ve iki bir, birinci ve ikinci biz alalım.
Sacit abi benim tankım var.
Ama işte ayarı çek işte. Ay, tankla daha iyi işte. Bayrak bayraklara gidiyorsun.
Aynen. Ben bir D'yi alayım. Oo, iki tank yan yana. Lan ne yapıyorsun tank?
Bu bu haritada oynuyorsanız arkadaşlar Hellriegel'le oynamanızı tavsiye ederim. Ve bayraktan bayraklara koşmanızı.
Aynen. C D arası arkadaşlar acayip çok action var.
Evet. Oo, oha! Nereden vurdu? Oğlum adam içerideymiş. Beni kaldırın. Beni kaldırın. Beni kaldırın. Bak beni kaldırın.
Hemen tanktan kaldıracağım abi seni.
Beni kaldırmazlarsa söverim.
Oha, acayip çok adam var.
Aynen.
Çüş. Kaç Ahmet, kaç kaç. Tank gitti anasını satayım. Onu dedi ne adam vardı be.
Onları öyle vurmayı göstereceğim ya. Pis vurdu şerefsiz. Yes baby. Ne oldu baby? Evet. Akıyoruz. Fetih'te akıyoruz.
Ne oluyor lan?
Fetih'te akıyoruz. Ahmet sana... Oğlum o silah da pis ha.
Ah be.
Siber değil mi?
Aynen.
O da pis.
<laughs> Hasret öldürdü abi beni, hasret.
Hasret mi? Aa, kız yapıştırmış.
<laughs>
Kız yapıştırmış Ahmet'e. Ben A'ya gidiyorum.
Ben D'ye gideyim. C'ye gelsin abi, yanında C var ya.
Ya yok, A'dan alacağım ya. Arkalayacağım.
Ak bağlım.
Neredesiniz lan? Tek başıma alıyorum. Ölürsen üstüme doğ.
Oo, tank bombası. Çok seviyorum şunu ya.
Aynen çok iyi. Keşke bir de üstüme doğsa da şuraya alsak anasını satayım.
Ben de kendim C'yi alıyorum abi.
Tek başına alıyorsun değil mi sen de?
<laughs> Aynen.
Ben de tek başıma A'yı alıyorum. Ama çok yavaş alıyorum tek başıma aldığım için. Bir buçuk saat bekliyor.
Aynen ya.
Adam bize dönse direkt puan alacağım da. Hop. Oh tamam aldım.
Ölsene lan.
Oğlum çok yavaş ya. Oğlum biri üstüme de olsun ya.
We have lost objective Freddy.
Bak onlar da F'yi alıyorlar.
La üstüme doğun ya.
Üstüne doğmazlar oğlum. Manga şey. E, manga açık. Kimse yok. Gelmedi kimse. İki kişiyiz.
Manga açık mı ki?
Manga açık. Baktım.
Kendim aldım C'yi. Oh.
Ben de almak üzereyim A'yı.
O zaman A'ya emir koyayım ben.
O süpersin. Ha aldım.
Heh, şimdi de C'ye koyuyorum. C'ye gelsin abi hemen.
We have taken objective Apples.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Gelin lan.
A flame trooper kit is available near your location.
Oh shit. Ne? Ah be. üç kişi. Abi üç kişi canlandırdı adam C'de.
O Taray
üç kişiyi.
C D.
Aynen.
<clears throat>
Geliyorum ben de. Ölme.
Of, sniper var. Hadi ölmüyorum gel.
Geliyorum. Oo.
Where you going Henriquez?
We have lost objective Apples.
Henriquez.
D'de de var çok.
Şu an çok pis oynuyorum ha. Böyle siniki siniki pis pis yılan gibi.
Hiç, hiç ölmemişim.
Hiç ölmemiş miyim?
Diyor.
<laughs> Oğlum. Ölümsüzlüğümü ilan ettim ben.
<laughs>
<clears throat>
Geleni tank bombasıyla geberteceğim.
We have lost objective.
Evet arkadaşlar, ben bu arada çok heyecanlanıyorum. Çünkü e, bir hafta gibi bir süre kaldı güncellemeye. Artık Fransızlarla da oynayacağız. İşte mavi üniformalı Fransızlar.
Sacitler geldiler. Üsteler.
Oo, ya, iki kişi.
We have taken
Ahmet beni kaldıramazsın değil mi?
Aldım, ikisini de aldım. Yok.
Kaldıramazsın değil mi beni? Tamam. O zaman ben senin üstüne doğayım.
Assault'um ben abi ya.
Ya benim malım ya. Ben şey yaptım, kaçtım.
Çabuk gel, çabuk gel. Heh.
Geldim geldim. Hiç ölmemişim de adam da vurmamışım lan hiç. Ahmet yapma. Ahmet. Yapma Ahmet.
<laughs> Hadi ya, sonunda aldık şu C'yi.
Yapma. Aa.
We have taken objective Charlie.
D'de birisi var, D'ye gidelim. Kesin şurada var adam. Değil, üstte. Buradanmış lan.
Oğlum nasıl ölmedi o? Şurada adam.
Sadece D'yi alabiliriz.
We are losing objective Charlie.
We under attack. Öl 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 öl.
Ya ben onları almazsam benim adım sacit değil.
Ben bir D'yi savunayım, sonra geleceğim. <laughs> Sadece abi iki kill ne ya?
We have lost objective Charlie.
Şaka mı yapıyorsun Sacit abi?
Hı, evet.
<laughs> Aa!
Şu bir. Şu iki. Şu üç. Oh yes. Bana kill alamadın deme. Bana kill alma diyorsun deme. Bana kill almıyorsun deme. Anında hat-trick yaptım.
We have taken objective Edward.
Niye sağda yazmadı? Niye sağda yazmadı?
Oha, ödüm koptu lan. <laughs> Oha.
Niye sağda yazmadı ben adamları alırken? Niye sağda yazmadı?
İşte
Sadece hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Hay, hayvan gibi şey yapıyor.
C'yi alacağım.
Ney?
C'yi alalım ya. Acayip çok bayrak aldım ha.
Hadi alalım. Biliyorum. Zaten başka türlü birinci olamam ki. Bayrak almasın.
We have lost objective Edward.
Yani abi senden sekiz tane daha çok kill almışım. Daha ne istiyorsun?
We have taken objective Charlie.
Oo, sniper.
Abi M O bitti.
Emo var, emo.
Ölünce şu... Aa, ölüyorum.
Kaçma lan. Kaçma peze. Oo, tank. Tank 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 tank.
Ah ya. Hafif tankın. Hemen geliyorum şu tank alalım. Biraz dur, D'ye gideyim. İki kişi D'ye gidiyor.
Kaç lan.
Üç kişi D'de. D'ye gel.
We are losing objective Charlie.
Ya yok, tank var burada ya.
Ya yapma. Ya ben tank şey mi alamıyorum elime? Ha, bitmiş herhalde ya. Ya git ya!
Haha. Al sana hat-trick.
Oğlum elime tank şey alamadım. Bitti herhalde. Ondan mı? Tank bombası.
Bitti olabilir.
Bitince sıfır yazması lazım da.
We have taken objective
Bazen basıyorum hiç D işlemiyormuş gibi.
At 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 at.
Of Ahmet çok pis vurdum.
Gebermiyor lan.
Kaldır beni.
Oo.
iki metre kaldır beni. Adam.
Abi nasıl kaldı? <laughs>
Yok sen değil oğlum, adam adam.
Gel E'ye gidelim. E E E E E. E'de acayip çok action var şu an.
Geliyorum.
Ne dedim? Kit var. Kit. Ah kaç. Arkasından al kiti. Üç kişi E'de. Ölme. Geldim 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 geldim.
Oha adam adamların hepsi önümden gidiyor. Oha nasıl görmedi? Alan! Ulan on canım kaldı ya. Ulan hepsi önümden gidiyor. Pompalının bir tanesi gördü, onu aldım.
Ulan ben bir join yaptım sana, iki kişi aldım. Kiti de seksen can bırak.
Of.
C'deler.
Ulan hepsi.
Oo, altı kişi C'de.
Gördüm gördüm ya gördüm. Vay anasına ya.
Oha arkasını alıyoruz adamları.
Yas!
<laughs>
Arkamdan vurdu ya.
Ya yine tank ya.
Ulan ne güzel aradım ya. Of. Coşmam.
C'de hafif tank var.
Coşturacağım.
Arkada.
Coşturacağım bunları. Bunları coşturacağım.
Coştur abi.
We have lost objective Butter.
Arkadaşlar şu işaret fişeğini kullanmayı kullanın yani. Ee, eğer bilmiyorsanız söyleyeyim. Bilmeyenleriniz için. İşaret fişeğini kullandığınızda haritada herkes işaretleniyor yani. O bölgenin altındaki herkes. Mümkün olduğu kadar yukarı doğru atın işaret fişeğini. Şöyle adamları. Oğlum orada direkt olmasaydı ben bunun ağzına ettiydim ya.
Sacit abi C'de iki tane tank var. Yardıma gel.
Enteresan şeyler oluyor, dur ya. Adam vuramıyorum ya resmen.
Sen ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Sen kimi öldüreceksin? Tanktan çıkmış bana buraya. Nereye gitsem? B'ye gidiyorum ben.
<clears throat> Ben de arkandayım.
We are losing objective
Ya siktir git ya. Siktir git. Odamda da Hellrigger varmış ya. Ben de diyorum niye öldüm?
Oo.
Oğlum hepsi burada ya.
Burada neresi ya?
B'de.
D'yi alıyorlar. D'ye geliyorlar.
<laughs> Neye geliyor lan?
<laughs> Ya
Oğlum bir bekleyin de biz de vuralım ya.
Lost objective Freddy.
D'ye gel.
Oh shit.
Oha ya bütün bütün bayrakları aldılar abi.
Oh shit. Oğlum ya of, kaç kişiler oğlum orada, kaç kişiler orada ya. Kaç kişiler orada. Yapacak bir şey yok, biz biz A'ya gidelim diyorum.
C C C C C.
Siniki siniki ne diyorsun?
Ben C'yi alayım ya.
A. Ben de B'ye gideyim bari. Gitmeye çalışayım.
O birinciliği istiyorum ya.
Sen C'yi mi alıyorsun?
Aynen. Bak yenmemiz lazım bu oyunu.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Of, adamların arkasından gidiyorum şu an.
C'yi alayım geliyorum yanına.
Şu bir. Şu iki. Şu üç. Oh yes.
Oh shit. İşte Henry de o yüzden iyi.
Arkasından.
Combo yapabiliyor.
Arkasından, arkasından gittim oğlum.
Flame trooper kit is available near your location.
Her silahla yapardım o komboyu.
We have taken objective Charlie.
Oh shit. Yine kill'imi çaldı. A'ya gidiyorum ben şinik şinik.
We have lost objective Duff.
Oturun ona. Otur ona.
Ve Sacit abi geberdi. A'ya gel abi, A'ya gel.
B'deler oğlum. Evet B'deyiz şu an.
Biz de A'dayız.
Neredesiniz lan? Oha! Oo! Oğlum. üç yüz kişi gördüm. üç yüz kişi gördüm.
<laughs>
Oğlum oraya bir bomba atsaydım var ya. Oraya bir bomba atsaydım. Ah, ah. Çok pis kaçırdım.
Bir kişi A'da, bir kişi. Gitti.
Yok burada.
Yine geldi.
Yes baby.
Böyle geberirsin.
I like it.
Haydi B'ye.
Evet. Oğlum B'de var ya. Var ya B var ya B. B yanıyor, B yanıyor.
Aha. Oo.
B yanıyor. B sıkıntı.
Yas! Şerefsiz ya. Oğlum böyle pis pis saklanıyorlar ya ya. Ağzına sıçtıklarım ya. Bir de pompalıyı almış it. Bak ben onu ne yapayım şimdi.
<laughs>
O götüne kazmayı sokacağım onun.
We have lost objective Charlie.
Geber. Ah be, C D altta abi.
Kazmamı yiyecek o, dur. Ya Allah'ım, bu sefer de başka yerde ya. Şerefsiz ya.
Yenileceğiz ya.
Oğlum adama adam şey yaptım ya ben şu an. E, adama inat ettim ben. O adam beni çok kızdırdı ya.
Ya uf.
Oğlum böyle böyle şerefsiz.
We have lost objective Duff.
Neredesin lan?
We have lost objective Apples.
Pompalısı var o adamın da.
Geldim abi.
Kaçtı şerefsiz. Kit mi?
A'da tank var.
Birinde de kit var gibi. B'yi alıyorum Ahmet.
Ben de ayarlayayım da tank var orada.
Uf, beni çıldırttı ya. Tek başıma almak da istemiyorum burayı ya. Böyle tek başına şey mi alınır?
Aynen ya, tek başıma alıyorum bir şeyi ya.
We have taken objective Edward.
Bizim squad full değil abi, ondan oluyor. Niye gelmiyorlarsa?
Hah geldi, tamam adam geldi.
Aa, tank geldi A'ya. Oha, tek kişi kaldım.
Hekim lazım.
on tane adam vardı burada. Ah be, geberdim.
Oğlum hepsi burada. Hepsi burada, kaç. Ya git ya. Yine aynı şerefsizin çocuğu ya.
Charlie.
Yine Berti piçi ya. Sinirlendirdi beni ya.
Ah be.
Oğlum bizim adamlar çok dağınık oynuyor.
Olmuyor abi böyle.
Haritada görüyorum. Herkes çok dağınık oynuyor.
İki kişi squad da olmuyor ya. Adam olsan join yapamıyor, yardım edemiyor.
We have lost objective Charlie.
Ya. Ahmet sen de adama bomba oturtturdun lan aynı yerde.
<laughs>
Ben de oturtturdum orada bir tanesini.
Ben tanka attım. Tanka attım, adam öldü.
Adam önümde takla attı lan resmen.
We have taken objective Duff.
Abi tam üstünde.
Tank var oğlum, tank.
Ya girsene şuraya.
Ya of ya of ya. Oğlum ben sanki var ya az kişi oynuyormuşuz gibi hissediyorum ha.
Öl lan. Ah.
Ahmet başka mangalara geçsek lan.
Aynen vallahi bende.
Başka mangaya geçelim. Dur Ahmet mangası.
Olabilir.
Ahmet mangasına gel.
Ama böyle olmuyor ya.
We are losing objective Duff.
Gittim ya. Ahmet yani.
Oğlum ya of be.
C'ye gelin. C'ye gelin.
We have taken objective Apples. We have lost objective Duff.
Oo, tank bombası he? At Sacit abi şu tanka bombanı.
Gitti gitti o.
Geberdi. C'yi alsaydık.
Alalım C'yi. Arkada adam var, adam var, adam var.
Geldi bir adam. Aa!
Oğlum yapabiliriz. İnanıyorum vallahi yapabiliriz. We can win this fight.
Hadi ya. C'yi alsak var ya. Bir alamıyor.
Aldık oğlum C'yi. Daha ne yapalım? D'yi de aldık.
Ha. Haydi. D D D D D D D.
We have taken objective Charlie.
Ben B'ye gidiyorum.
Şu adam da emir verse de beş yüz puanımı alsın. Niye vermiyorlar ya? Vallahi anlamıyorum.
Yes bebeğim.
Oo.
We have taken objective Duff.
Yes bebeğim.
Oo. B'ye B'ye. Sonunda öldü lan.
Beni mi arıyorsun? Beni mi arıyorsun?
<laughs> Ya, ya şunu yapmak için çok komik oluyor ya. <laughs> Aa, geberiyor.
Sen de gel. Sen de gel. Ya sapladı. Şunu vur. Şunu vur. Vur şu Henriquez'i. Ya vur şunu. Evet çok süpersiniz.
Vurdum.
Süper. Kaldırın beni. Beni kaldırsana beni ya.
Aa! Herkes öldü lan be.
Evet çok güzel bastırdık. Çok güzel bastırdık. Berabere şu an. Berabere sayılır.
Headstorm ölme, Headstorm ölme. Ölme lan. Ölmedi.
Öl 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 öl. Oturmadı bombama ya. Oo, bizim kit coşuyor.
Oğlum nasıl la?
Bizim kit mi lan?
Bir tane vursam tankı öldüreceğim ya. Arkamdan da tank gelmiş ya.
Losing objective Duff.
Ben vurayım dur ona.
Bir tane oğlum, bir tane lan. Bir kere vursan ölecek. Küçük tank. Oğlum B kaynıyor yalnız var ya. Of. B'de var ya üç yüz kişi var. Ahmet yemin ediyorum.
<laughs>
Bak B diyorum. üç yüz diyorum. Ben arkadan gidiyorum ya.
Geliyorum.
Arkalardan dolanacağım ben.
Ben de A'yı mı alsam? Ama kendim alayım ya.
Ar B'ye B'ye arkadan git. B'ye arkadan git.
Oo!
Oğlum B var ya.
Kaynıyor.
Of, yemin ediyorum acayip kaynıyor. Ahmet hadi öne geçeceğiz.
Oha, bu ne lan? Bu ne action'ı?
Ahmet. Uf, niye ölüyorsunuz oğlum ya?
Öl öl ölme ya. Ölme zaten, ölme ya. Kodumun keti ya. Yeneceğiz. Yeneceğiz lan.
Aynen.
Acayip aslan. Ay gazına var ya senin. Aha kit var.
Of tank. Yalnız D gidiyor oğlum. A'ya falan gidelim biz de. Oğlum hepsi B'de adamlar.
Kit almasın. Kit almasın.
Orospunun şerefsiz köşeye saklanmış.
İyileştir lan beni. İyileştir lan beni. İyileştir beni. İyileştir beni.
Ahmet A'yı alalım ya.
Tamam A'dayım.
D'yi alıyorlar çünkü. A ile B'ye gidelim. Hepsi bir yere tutuyor adamların.
Ah tam ah A'yı alalım çabuk çabuk çabuk.
Evet A'yı alıyoruz.
Haydi hadi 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 hadi. D'yi de alıyoruz. Hemen B'ye dalalım.
Oğlum.
Hadi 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 hadi. Ver şu lideri bana ya.
Evet Ahmet yeni öne geçtik.
Hadi. Daha geçemedik.
Geçtik lan. Geçtik sayılır.
Geçemedik.
A'yı alsak geçeceğiz.
We have lost objective Charlie.
Bunlar C'yi aldı şimdi de D'yi de alacaklar.
We have taken objective Apples.
Ona korkuyorum. Ah Sacit abi B'yi almamız lazım.
B'ye gidiyor oğlum herkes zaten. Acayip çok kişi gidiyor hem de.
Onu e, bu çok heyecanlı lan.
Oğlum A'yı geri alıyor bu adamlar. Ha, tank geldi. Of.
We are losing.
Çabuk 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 herkes B'ye gelsin. Bu ne lan? Yandım ya.
Üzerime doğ hemen.
Hadi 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 hadi.
Oğlum nasıl adamlar önde gidiyor ya bir iki saat.
Abi nasıl, nasıl önüne geçemiyoruz?
Vallahi kaç tane bayrak bizde.
Lan bitecek. C'ye dalmamız lazım. Resmen dalmamız lazım. Hadi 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 hadi. Lan bize ver şu liderini. Aa! Bütün bombalarını at Sacit abi. Bütün bombalarını. Alın şu C'yi.
Kimse yok lan C'de.
We have lost objective Edward.
Alın C'yi. Yeniliyoruz. Yeniliyoruz.
Oğlum nasıl böyle oluyor ya? Önde gidiyor bu ayaklarımız ya.
Ulan yenildik ha.
Oğlum sek...
Öndeyiz. Öndeyiz lan. Öndeyiz. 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 Sacit abi.
Yes!
Oha.
Yes!
Oha.
Yeah! Yes! Yes!
Yes lan be.
Yes! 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 Ulan!
Ulan ben böyle maç görmedim lan.
Ulan ne soktuk be?
Oha.
Ne soktuk be? Oğlum adam vuramadım ama.
Vallahi yenildik sandım.
Acayip bayrak aldım.
Yenildik sandım lan.
Oğlum son saniye ne geçtik lan öyle? Son saniyede enfes bir depar Hüseyin Bolt'tan.
Oh.
Of. Ulan.
Oh. Ulan bunu çok seviyorum işte. Son saniye.
Of.
Oh.
Müdafaa edilen bayrak on yedi. Hayvan hayvan. Hayvan. on yedi bayrak ne?
İnsan mıyım? <laughs> Oo, Battlefield.
Oo, Battle Pack. Ama o sana da o sana da verdi.
Oo.
Oğlum ne yapıyorsun? Arka arkaya iki Battle Pack aldın hayvan.
<laughs>
Of. Müdafaa edilen bayrak toplam mangada yirmi üç diyor. Ben ne kadar yapmışım? Ele geçirilen bayrak altıymış benimki. Sen müdafaa ediyorsun oğlum. Savunuyorsun yani bence.
Aynen.
Of çok güzel. Aga yüz, yüz level'a doğru gidiyoruz. Of çok heyecanlıydı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basın.
Of.
Beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Yorumlar kısmından yorumlar, düşüncelerinizi paylaşmazsınız, paylaşırsanız çok sevinirim.
Bu ne biçim bir videodu lan?
Evet, ben de çok... O, bu arada seksen beş bin şey aldım. E, puan aldım. Yok, bu manganın puanı lan. Bir dakika, ben ne kadar almışım? yirmi altı bin. Manga X P takviyesi sonradan aktif olduğu için az verdim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.